Tamam kapat abi şurayı.
Oğlum buraya alan olmadı. Alan olmadı.
Gelen gel. Abi var var gel.
Watch out!
Çık gelmiyor gelmiyor.
Hop.
Oğlum ben nereye? Zaten arkamda ben.
Marked a location.
Şuradan nak. Orayı nakladım da boşuna mı nakladım?
Acele etmeyin.
Bak sağım var, dikkat et.
Marked a
Şuraya dikkat
Burası var bak
location.
edin ha.
kanka.
Ben şuraya oynamıyorum.
Marked a location.
Müjdat onun canı yok. Ben oraya oynamıyorum ya, saldım orayı.
İsterseniz oynayalım.
Yok sal orayı ya.
Pusacaklar.
İlk şuraya oynayalım.
Gelin ya. Ben, ben girdim içeri.
Gel gel şu ortaya oynayalım.
Gelin gelin.
Bir dakika, bir dakika.
Gel gel. Ati gel Ati.
Bir dakika.
Bizimkilere gel kanka, boş ver orayı.
Bak buraya M dört bıraktım. Çıksa bırak.
Ben burayı aldım.
Tamam girme, bat batı girme, bomba sekecek geri.
Burada.
Watch out!
Kanki burası var.
Watch out!
Biliyorlar kanka.
Nasıl yanmıyor? Nasıl yanmıyor?
Hadi gel gel kanki içeri girelim. Dur.
Help!
Tamam.
Help!
Ah.
Oğlum Molly'de nasıl çıkıp geliyor ya?
Neredesiniz?
Help!
Oha oha.
Ben de anlamadım. O Molly'den nasıl çıkıyor kanka Allah aşkına?
Yok be.
Oh.
Vallahi var, şu taraf dolu kanka.
Watch out!
Ben garaja indim, arabayla gel.
Orada adam var. Aracı bırak kanka istersen, ses gitmesin.
I need a weapon.
Nasıl düşmedi sen? Yani yok.
Görüşümüz var.
Yok şu anda Hakan birini vurdu biraz. Hakan nerede kanka?
Bir, bir kanka önümüzdeki hangarın arkasında.
Daha açılmış olabilir. Önümüz direkt önümüz. Yok. Adam düştü kanka önümde.
Adam düşüyor.
Help! Watch out!
Şu tarafa adam
Bana bir yerden sık.
Oğlum şey var, tepe var tepe.
Watch out!
Bitirecek beni.
Bay Tam burası da baygın.
geldi.
Çok iyisin Hakan.
Watch out!
Sanki şura bir yere düştü.
Watch out!
O da burada.
Bu tarafa geçeyim de kanka burası.
Ama da baygın.
Çok iyisin kanka.
Watch out!
Biri burada yere düştü.
Bu gibi oynuyorlar ya şu oyunu.
Benim killer gelsin ha.
Nereye aldın Hakan?
Şunları.
Önün geldi kanka, önün geldi. Ati.
Aynen.
Bekle Batu.
Bot mu lan o?
Bot.
Abi botu benzettim ama.
Bottan korkuyorsun kardeşim. Biz niye oyun oynuyoruz ya?
Hayır la ben korkmadım. Biri
Drop'ta Groza var beyler.
Botlar da
Alan yoksa ben alırım.
Bir de iki set vardı da. Biraz hasarlı. <clears throat>
biraz abi. Yes var burada.
Burada iki kas var.
I got supplies.
sekiz x lazım mı?
Değil.
Rozan yanında ne çıktı lan?
A V M.
Kardeşim A V M var demiyor. beş elli altı bıraktım.
I got supplies.
Herkes kendine Müslüman ya.
Bak M dört çıktı ya. Allah M dört çıktı. Neyse aldım beş elli altı geriye. D B S oynayayım dedim.
Almayacaksan bak.
Oynarım oynamayacaksın.
Neyi?
M dört.
Yo, aldım aldım.
Burada üç kask var.
I got supplies.
Sıfır hasar.
I got supplies.
iki yelek var.
Geldim ya. Ben de direkt çok sıkıntı.
Bir dönem şu Nova şu tarafta tutun için ne kadar bot atıyordu hatırlıyorsunuz mu?
Watch out!
Hmm.
Evet evet. Az önce ona bakmaya gittim.
Aşırı fazla.
sekiz x var.
Evet ya.
Bunlar kaldırmadan adamları kaldırıp önümüzü tutmuş olmasın.
Hadi gidelim.
Hiç kit yok ya.
Bende de yok. Bir tane sadece sağlık çantam var. üç x var.
I got supplies.
Onu aldım.
Alacak mısın?
D B S var bak
Bak
Bak sıkıyorlar
kaldırmada.
fightlıyorlar
orada evde sıkıyor.
Bana diğeri pompalı
kaldırmadan.
Watch out!
çıkıyor.
Var bende yelek.
Oynuyorum. Araba var bende.
Kanka arka tepe, direğin arka tepesini alsana Batu.
Ben çıktım çıktım.
Aynen oraya aldım.
Bak bilmedi.
Nereye alayım oğlum? Gelmin mi Hakan?
Git git. Git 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 git.
Oğlum bak git git bilmesin. Çok a- a- açığa
Nereye
Bak burası var.
alalım adamı.
alayım Yüce, tam anlamadım kanka.
Watch out!
At aldı, at aldı orayı.
Burası var. İşaretledim bak adam mavide.
Bak evde şu evde, şu evde açıkta bulsam vurur.
Watch out!
Vurdun Yüce onu. Atladı. Sana atladı Ati.
Görmüyorum.
Mavi var.
Şu küçük mavi var ya.
Üstümüz var var. Üstümüz var kanka.
Balkonda.
Watch out!
Kanka önden geliyor.
Baydın mı?
Önümde. Benim önümde.
Aldım önündekini. Burası var.
Şurası var.
Watch out!
Üstümüz nak mı Ati?
Nak nak üstümüzden.
Sizin üstünüzde.
Bu adam kaçacak
Şurada mı var?
Watch out!
buradan. Biri var şurada.
Watch out!
Burada.
Marked a location.
Canı yok ya. Evin arkasına geçti.
Watch out!
Ben arkalayacağım onu.
Adam bombayı attıydım.
Bayıldı.
Hayırlısı.
Bunlardan kim ayakta kanka? Niye ölmedi takım?
Bu farklıydı kanka. Son vurduğumuz farklıydı.
Ya bunlara supportluk yapıyordu kanka.
Allah Allah.
Ben öyle gördüm.
Kanka sürsene ben bize şey basacağım ya.
Geldi geldi. Kanka canları yok binnak.
Watch out!
Kaldırıyor.
Watch out!
At bunlardan mıydı? Deve.
Kanki.
Body'si var Hakan.
At ayakta. Batu beni tutsana direkt.
At alırsın. Çok iyisin.
Baydım onu kanka.
Finish onu. Canlar geliyor.
Kanka planör geliyor Batu. Batu yanındayım atsaydın.
Kanka fark etmedim Müco seni.
Araba geliyor.
Gitti yok burada.
Geleceğim sana hemen. Kanka sargıyı bıraktım buraya.
Aa, aldım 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 aldım.
Sargı bıraktım.
Aldım.
Müco geldim sana.
Köprüye araba mı oynadı? Siyah bir Uaz.
Araba geldi. Araba durdu başlıyor.
Watch out!
Tamam. Kayada mı o? Aynen.
Ara- arabanın oradayım.
Öldü.
Arabanın orayı.
Araba öldü.
Planör var burada.
Planör o tarafa uçtu.
M dört saldım full.
Alırım.
P doksan var. Alırım.
Ulan silah alacağız alamadık.
Ula bir dur. Ula bir dur. Oğlum.
üç x aldım buraya.
Ana.
<laughs> Ben bir şey alamadım ki.
Oğlum vallahi var ya.
Bak.
Ha basacağım. Eksiliyor. Bas vereceğim eksiliyor.
Bak planör düştüydü ha.
<laughs>
Ona bakmadım.
Planör.
Plan- O tarafa düştü
Marked a location.
Ha orada bir yere
planör de.
Bunların hepsi ölmedi bu arada.
Aynen. Bütün ekipler öyle oldu bu arada. Ya son
Yok en son vurdum direkt öldü. Şeydi.
O değil
E,
aynen o iyi.
ya. Lavlar var ya lavlar. Bunlar ölmedi.
Bunlar kaldıracak büyük ihtimalle bir yerden de.
Bunlar kaldıracaklar, köprüden
hani lavlar yaşıyor.
O planör o.
gelecekler bu arada. Araçlar toplayın da şuraya gelelim.
Watch out!
Kılıç, kılıç var mı sizde? Şunu da.
bak.
Var bende.
Ben köprü köprüden şunu patlatayım da arabayla geçemesinler ya. Getirsenize birkaç tane araba.
Ya boş ver boş ver kanka boş
Ya var ya bak.
Getir kanka ya.
ver ya.
Ya bak.
Özledik ya. Vallahi getirin. Getirsenize.
<laughs>
Şu arabanın orada.
Ya kanka gelsinler şurada bir bak boş ver.
Nerede diğer araç?
Dön
Ye- turuncu aracı
Ya gel.
gelmezler öyle.
aldınız mı? Turuncu aracı aldınız mı? Sarı aracı.
Aldık aldık.
Geliyor. Kanka tam sıkıştırın.
Bir araba lazım.
Sıkıştırın.
Evet kanka.
Bende var araç. Siz gidin.
Alayım mı teke?
Kanka yalnız biz var ya biraz daha ortada yapacaktık.
Hangi?
Şurada yapacaktık.
Watch out!
Adamlar suya düşecekti. Burada atla aşağı atla verirler.
Aynen.
Gelin gelin orada yapalım gelin.
Ya oğlum ne işsiz adamsınız ya kanka.
Gelin gelin orada yapalım.
<laughs> Bırakın oğlum ya.
Ya oğlum her gün
Bu arabalar böyle de gidiyor.
Allah
Dört lastiğini patlatmak lazım.
Allah'tan bir K N T'm var ya.
Ya K N T'nin ne alakası var Müce? Hani ciddi? Gelsinler Burak kanka burada.
Gelmez.
Sıfırlayalım yani.
O, dur beri geç çaz at. Çaz çaz.
Bak.
Patlat araçları patlat araçları araçları.
Oğlum burada market yok mu ya? Burada market yok mu?
Lan
Bu arada çarptı. Arkanız tepe oynamasın ama.
Batu bizi izliyor.
Ben şu tepeye bakayım da. Arkanız sol tepe oynarsa sıkıntı.
Şuraya yatarım.
Ben çıktım kanka oradan. Heh. Mermi kalmadı oğlum.
Öyle demiş de.
Yapmışlık kalmadı.
beş elli altı atarım bu arada. Arkanız mı geldi?
Bot ya bu. Ama kastı kanka, çok kastı. Feci kastı. Bir yer oynuyor.
Oha kastı oyun dondu resmen.
Ya Batu'yu oynuyor.
Bunlar sudan deniz altıyla gelmesin. Ben şuraya bir
Oğlum deli dehşet kastı ama. Aa!
I got supplies.
Şuraya şuraya abi.
Vurdunuz mu?
Arabanın orada bir yerde.
Watch out!
Bana bakıyor.
Barış var kendini.
Sıksana şunu.
Watch out!
Şurasına
Bak bakın bana bakın bana bakın.
Watch out!
Tam şurada.
kanka önünde var. Hakan.
Ben bir kaç.
Oo.
Abi onun canı yok ya.
Watch out!
Ya onu bırak. Sol tarafta varmış. Burası varmış oğlum.
Onu görmüyorum.
Watch out!
Ben orayı görmüyorum ki, köprüdeyim hala. Tam tepe çıktı mı o taşın oradaki siz?
Orada orada tepe var var. Var bir var taş. İki var hatta taş.
Oğlum bu, ta- bu taraf varmış.
Sis de var önünde.
Watch out!
Kanka o sıktı bana.
Aynen. İki tarafta var, bir de şurada var.
Evet.
Watch out!
Kanka.
Bunlar araca oynasa alırım da oynamıyor.
Hakan bu taraftan oyna da seni görelim kanka.
Arkadan yiyebiliriz bak.
Buradaki ne oldu?
Duruyor duruyor o duruyor. Çıkmadı.
Help!
Sis attı arka.
Oy.
Hadi hadi oraya gitme. Hadi buraya gelmen lazım.
Ya arkalı mı buradan Batu?
Diğerinin canı yok.
Tamam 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 tamam. tamam. Girdim. Batu beni tut da boşa gitmesin.
Güzel oğlum bizi görmüyor musun?
Kanka şu araca bana yapabiliriz mi?
Oğlum bunlar nasıl geliyor amına? Nasıl geliyor bunlar? Kanka Hakan sağa dikkat et kanka, sağ tepene.
Kanka ben oraya baydım.
Tepe.
Bir, diğeri de body yedi zaten.
üç üç orası kanka.
Tamam.
Önümü gören var mı kanka? Batu şuraya sıksanıza kanka, ses almasın.
Watch out!
Kanka sıkamıyorum.
Görüyorum adam.
Bak sağ tarafım sıkmıyor kanka bak. Canıma bak. Senin önüne bakıyorum da.
Arabayla çıktı, arabayla çıktı.
Sağa bırakmıyor.
Aynen olsun.
Senin önüne bakıyorum ucu.
Bu mavi kafa atıyor. Üç kişi kulübe eve sıkıştı.
Help!
Oha ya abi, nereden tepe burayı mı görüyorsun sen?
Tepe vuruyor.
Tepe bize göstermiyor ki.
Kanka. Durma durma.
Arkada gel. Arkada gel.
Arka tepe de geldi kanka. Hakan. Çabuk buraya gelmeniz lazım kanka.
Bir biz çok şey yapmayalım.
Peki ben.
Bekle kanki.
Biz unutturalım kendimizi biraz.
Kanka şu tepeyi
Aynen.
Watch out!
darlasana da.
Bir kit var mı?
Marked a location.
Bak bak geliyor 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 geliyor.
Kanka burası çok sıcak kanka. Sen buraya niye geldin? Geri gelsene.
Bak burayı arka bakıyor. Hakan çık eve git, eve git.
Bir saniye kaldı kanka, bunlar oynayacak.
Oğlum şu tepeyi darlasana da arka taraf şey yap.
Kanka bıraksana, her yeri çekti.
Sanki bayıldım baksana.
Kanka anlamıyor musun sen?
Arka taraf, arka taraf. Oğlum alt orta kattan sıkın ya.
Kanka orta kattan baksak direkt bayılıyor.
Bayıldınız şimdi ayıldık daha.
Kanka sen çok kötü yere gelmişsin ya.
Orta kat kanka, çatıdan değil. Şun, şunları darlayacaksınız alt kattan. Bu ya alt kattan vurun. Üst kata şunlara da
Bak bir kit mit var mı bir şey? Hiçbir şeyim yok.
Bir tane kitim var.
Ee,
Sıçtık ya.
Oğlum bunlar teaming mi yapıyordu? O üç kişi o kayadaydı, o tepe sıkmadı. Ben geçtim hepsi bana.
kanka şurada oynuyor da.
Watch out!
Batu alana, gö alana göre oynayacağız ya. Burada kaskını şeyini
Hakan, ya Hakan bak bir tane araba bize doğru geliyor.
Ya çıkartamıyorum ki burayı.
Ben şu kaskı bir yenileyim. At bir şeyim yok kanka. Var mı sağlam malzeme?
Gel gel.
Help!
Kapıyı kapat, kapıyı kapat. Buraya gel kanka, ora görüyor bak.
Oğlum
Şura görüyor. Gel buraya.
Şu sizin petrol tarafı da kanka duruyor.
Kit mit var mı Ati?
var. Arkamda beni görürse bayıldım.
Watch out!
Ya ben oraya baydım ya.
Ay ananı.
Ati.
Attım ben.
Hı. Yok kit değil de.
Aldın değil mi?
Aldım da.
Şura ne oldu?
Duruyor kanka ora.
Duruyor. Kaldırıyor şimdi. Şoföre de.
İki baygını var onun.
Kanka sal alanı ölecek.
Ha, maviye girdi. Maviye girdi.
Kankam orası baygın baygın baygın.
Tepe var ya.
Şurada.
Hakan sağ mı Hakan?
Tepede bana sıkıyor ya.
O tepe sana mı?
Kö Köprü altından aslında oraya gidersin de baysalar.
Bizim araç yok değil mi Batu?
Abi canım bitti ya. Kanka her geçişte de vurmaz ya. Ati var mı bir şey? Sargı margı. Ha şurada sargı var.
Sanki
Kanki ben buradan çıkmaya çalışıyorum.
enerji var.
Ben aşağı oğlum ben adamlar var ya çok baydım bunları ya.
Atsana kanka ya. Çık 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 kanka sen çık çık.
Ben çok baydım bunları ya.
Ben de çok baydım, çık kanka.
Alt kulübeye var ya çok oynayasım var.
Hakan en tepeye aslanım gibi.
Şu eşek herifler var ya şu eşek herifler.
Batu. Motor var. Sis
Bize araç lazım.
Tuttular mı?
var mı şurayı sisleye Batu?
Onları cidden tutmuş mu olsalar?
Kanka üç üçtü onlar.
Batu sis var mı? otuz saniye.
Yok kanka hiç hiç yok.
Alan dışı Hakan.
Oğlum bu adam bana sıkıyor halen ya. otuz saniye çıkmamız lazım Ati.
Aslında şuradan karantina olacaktı Hakan.
Ay ya Allah bismillah hadi bakalım.
Ati şuradan git Ati. Buradan git. Git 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 şöyle git.
on beş saniye Hakan.
Kanka nereye gitti bunlar?
Tamam çok iyisin. Gel gel kanka onlar orada oradaydılar ya.
Ölmüş mü lan o mu?
Hakan onları salıp gelsene yanımıza.
Alttan çık Hakan çık.
Şurada dur.
Vur dur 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 bir dur bir.
Ati burada dur, vururuz onları.
Hakan sak.
Arkaya
Hakan onlar
Ananı.
Watch out!
Onlar alana düşecek Hakan. Yok.
Araba gitti dedim ama sadece gittim de.
Onlar develer uçuyor.
Batu güzel bir yere gitmen lazım.
Bunların canları yok. Oğlum kim sıkıyor?
Nereden geldi ya? Ben gitme.
Hakan alan uzak keşke sanmasaydı.
Kanka çıkamam ki.
Var mı?
Dalda kapı vardı ya. Deven yok mu ekstra baksana çantada.
Yok ya.
Ya.
Sağım full.
Sanki arkadan araba geçti şurada.
Abi bunlar teaming yapmıyor.
Bunlar teaming yapmıyorsa
Ben de diyorum ya bak. Çünkü tepe o üç kişi hiç sıkmadılar.
birbirine sıkmıyor. O denizaltıyla o o adamlar tepede o kadar açık.
Geçti geçti. O motor kanki.
Orada yat motor mu?
Motor mu?
Daha üst dolu ama kanka.
Motor. Aha sağdan geliyor. Seni görmüş.
Alan dışında baygın düştü galiba biri.
Diğer ama çok uzak ya.
Oğlum o ergonomik olsaydı var ya, o baygındı önce önümde atlayan var ya.
Bu araçlarını alsam mı acaba bunların?
Noskop gitmiyor amına koyayım ya.
Hakan durdu mu? Oha.
Görme var. Görme var.
Uzak sabun.
Helal lan.
İyisin oğlum.
Ben dedim öldü Hakan.
Vallahi ben de öldüm dedim biliyor musun?
Prefire kurtardı Hakan'ı.
Ben de dedim mi?
Ben de dedim kanki de.
Yok.
Öldü mü?
Adam burada yatıyor.
Hızlı.
Peki eşek cennetine kardeşim. Hadi eyvallah.
Çok açıkta durma sen.
Awesome.
Oğlum bunlar dörtmüş. İleride de var adam. Üçmüş bunlar.
Var var.
B'den kaç kişi indi? üç mü? Bak
Şaka yapıyorsun ya.
B'de mi?
Şaka yapma. Kılıç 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 kılıç.
Bas sargıyı. Hadi sollu git lan.
Hadi oğlum. Hadi oğlum be. Hadi oğlum be.
Girdin girdin girdin. Girdin be oğlum.
Kaç sol.
Sağ tepeni alsaydın keşke.
Kanka orası dolu dolu dolu.
Aa, gel. Yola çıkamazsın. Yapma ya.
Yeni alana git. Buradaki eve gir.
Kanka yedi kişi var hala ya.
Rank maç kanka, karşı kayan dolu.
Sen git git. Alana gitseydin keşke.
Eşek beni nereden gördün de sen ne alaka yani yattın orada beni bekliyorsun?
Aracı gördü ya zaten. Vuramaz kanka, taş kapatıyor.
Sen kaskını yeleğini al direkt git.
Çok sıkıntı ya.
Bak gidiyor açıyor.
Açık oynuyor. O çok açık.
Alana gidiyor. Alana gidiyor.
Açık.
Bu senin sayaç tam adamın üstüne gidiyor işte bilmiyorum. Ben de mi ayarlı acaba?
Sen de öyle kanka.
Yok bizde görmüyor.
O oraya kafa atmışlar.
<laughs>
Hakan. Kanka karşı tepe alan mı?
İlerideki alanda mı?
Dur bir dakika bakayım sana yer bulmamız lazım.
Ma- mantara doğru git mantara.
Sen şuraya falan oyna kanka bence bak. Oraya doğru oyna bence.
Mantar mantar.
Kanka orası çok sıkıntı.
Önüne, öndeki kafaya at ya şu hemen
Oradaki
Önümdekini
kırmızı var ya.
ağaç var ya.
atabilirim aslında da.
Yarısı aa, kulübe var ya.
Aynen aynen o da o da mantıklı.
Bunlar dört kanka ya.
Onun arkasına dur kanka. Bunlar iki kaldı bence. Daha gösterme.
Çatı yapsana arabanın
Çatıya
O alan
arkasına.
çıkabiliyor musun?
dışı gelen nerede?
Hakan.
Çatıya çıkabiliyor musun Hakan?
Çıkar çıkar çıkar.
Kaç.
Başarabilir.
Lan bir çıkarsam var ya oraya.
Hadi çıkıyor çıkıyor kanka.
Çok az kaldı.
Bırak. Aa, oyun sende kanka.
Tamam.
Ama alan dışıyım.
Win. Alan dışı işte. Bak benim yer iyiydi aslında.
Yok. Bunlar dört kaldı herhalde.
İstiyorlar ama.
Onun baygını mı var?
Kanka araba. Tamam çok iyi.
Diğeri de kapıdan bakacak herhalde.
Bomba atsana Hakan.
Yok yok.
Ha giriyor giriyor.
Çeker şunu.
Tamam.
Tam çekmiştim.
Awesome.
Tamam.
Geldim.
Aa karşı kaldı.
Bir kaldı kanka bu arada.
Sanki sağlı alana girem. otuz saniye. otuz dokuz. Arabayla sağ eve kafa.
Oo içeriye mi düştü? Bak şimdi. Geldi soldan. Groza.
Groz.
Aa, oğlum sana bir şey diyeyim mi ben?
Awesome.
Niye geldi kanka bu?
Canını az zannetti de o yüzden.
Can yok diye.
Oğlum buradan geç şu ağaca bomba at diyecektim.
Ağzına bastı.
Bombası yokmuş. Buna başlamış.
Dolu amına. Gerçi yokmuş lan adamlar.
Oğlum nasıl maçtı ya? Kafayı yersin ya.
Oğlum harbi fena maçtı ya.
Oğlum nerelerden girdim ya?
Çok çekişmeliydi ve evden çıkamadık ama.
Harbiden ya. Oğlum aşırı iyiydi yalnız ya.
Evden çıkamadık Müce diyor buraya baksanıza.
üç bin üç yüz otuz üç kişilik hasar vermişim on dört leş. Hemen.